Aa, Cemre sen nereye girdin?
Hayır anne.
Nereye girdin?
Evet,
Aferin sana. Bir. Aa, olmadı. Bir daha at bakalım. <laughs> Kız çok hızlı attın. Cemre çok... Hah, ah, o da girmedi. Hadi bir daha at. <laughs> Oy. Aa, arabanın içine koy. Aa, o daha mantıklı bak. Arabanın içine doldur hepsini. At bakalım da arabanın içine. Nereye atacaksın? He. Ne yapacaksın?
Ben alayım mı?
Al. Ne yapıyorsun bakalım.
Bak bu ben alayım mı?
Tamam. Al bakalım hadi. Ne alıyorsan bakalım.
Anne.
Neymiş onlar?
Ayaklarımı.
Hayvanlar. Vay, hayvanları kasanın içine dolduralım mı?
Neden almıyor?
Ne yapalım bunları?
Nereye almıyor?
Ha.
Bu ne? Bu ne?
Ne yapacağız bu hayvanları?
Ben
Ha? Ay, hayvanları attı. Ay, bu çocuk hayvanları attı. Neden attı acaba? Ay, yine girdi oraya. Top havuzun top sepetine girdi. <laughs> Hepsini atıyor.
Şimdi.
Aa, nerelere atıyor ama yanlış yere atıyor herhalde. Ay. Ben sana bir tane Cemre, ben sana bir tane leğen getireyim mi? Onun içine mi dolduracaksın? Yo. Nereye atalım? Nereye atalım? Aa,
Bakayım.
bebeği. <laughs>
Hemen.
Öp. Öp bebeğini. Aa, Cemre'nin bebeği çok güzel. Cemre de çok güzel.
O abi almıyor.
Evet, onu Eymen almıyor.
Teşekkür ben. Bu da atıyor.
Otur bebek. Nennen yap. Cemre top atıyor.
Anne. Anne.
Of annesi at at.
Yemiyor.
Aa, girdi.
Yedi ben.
<laughs> Evet, bir tane at.
Ben yemiyor.
Aa, o girmedi. Ay, o da girmedi. Hep zıplıyorlar Cemre ya.
Bu demiyor.
Evet, o da girmiyor.
Bu demiyor.
Evet.
Yedi.
Evet, girdi, aferin.
Bu demiyor.
Aa, o girmedi.
Bu demiyor.
<laughs> O da girmedi.
Bu demiyor.
Hep bebeklerin üzerine gidiyoruz Cemre. Kasanın içine girmiyor.